Merhaba herkese iyi günler. Biliyorsunuz son günlerde Türkiye'de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığı milli muharip savaş uçağı Kaan hakkında yaptığı açıklamalar çok tartışıldı. Tartışılmaya da devam ediyor. Savunma sanayi konusu biraz böyle çetrefilli ve herkesin de üzerinde Çalışmadığı bir konu, biz de hani biraz anlayalım, işin uzmanına soralım istedik ve savunma ve havacılık analisti Kubilay Yıldırım bizimle birlikte eline böyle konuşalım, anlayalım istiyoruz. Kubilay Bey, hoş geldiniz, çok teşekkürler katıldığınız için. Sağ olun senem Hanım. Ederim. Ee, şimdi şöyle e, sormak istiyorum ben. Ne dedi aslında Hakan Fidan? Hani motorları ABD Kongresinde bekliyor, lisansları durmuş durumda, gelmezse devam edemez gibi bir şey söylendi ve tartışmalar başladı. Ben böyle ilk duyduğunuzda bu cümleleri ne demek istedi? Yanlış mı anlaşıldı? Başka bir şey mi kastetti? Yani ilk duyduğunuzda sizdeki algı ne oldu? Onu sormak isterim ondan sonra devam edelim. Sanki biraz sanki çarpıtıldığına dair de bir algı var. Dolayısıyla ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ee, Sayın Fidan'ın konuşmasını dinleyip sonra bir kez daha dinledim gerçekten ne demiş e, diye ee, ve sonunda söyleyeceğimi baştan söyleyebilirim ki e, söylediklerinde aslında pek de hatalı bir şey yok ee, yani belki farklı ifade edilebilecek şeyler olabilirdi ama e, temelde yanlış bir şey söylemiş değil ee, o da tabii ki. Konunun geldiği yer sorunun sorulduğu yer Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son ziyaretin son derece de üst seviye olan epeyce de şaşalı olan bir e, ziyaretin sonuçlarıyla ilgili e, bir süreçti. E, ben belki e, buradan şunu söylemeye e, çalıştığını çıkarabilirim Hakan Fidan'ın e, bu ziyarette belki birkaç imza atarız yahut da birkaç söz alırız. Ee, belki de sözel bir garanti alırız hani Onları alamadık süreç devam ediyor hmm. Olarak e, Algılarımı ancak e, Hakan Fidan'ın Kaan projesi ve e, Bunun motoruna spesifik olarak söylediği Şeylerde pek de yanlış bir şey Aslında yok zaten süreç böyleydi o zaman o süreci bize biraz anlatsanız. Yani biz Türkiye'den ne almak istiyoruz Kaan Savaş Uçağı ile alakalı? F-110 motoru diye bir şey biliniyor. Hı hı. Yani yazan çizen meslektaşlarımız da oldu. Sizler de yazıyor çiziyorsunuz. Hı hı. Yani bu elzem midir? Bunu almadan olmuyor mu? Biraz da oraya geçelim isterseniz. Hı. Tabii ki. Ee, Kaan projesi Türkiye'nin aslında 2000 Onlu yıllara dahi hatta gelmeden, yanlış hatırlamıyorsam 2009 gibi planladığı, daha henüz F-35 projesinin Türkiye'nin ana, Türk Hava Kuvvetleri'nin ana vurucu gücü olarak planlanırken de çalışmaları yapılan bir projeydi, bir platform projesiydi. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye'nin aslında Savunma bürokrasisinin eski bir ülküsüdür havacılık platformları konusunda da millileşmek. Bunun bir parçasıydı aslında ve hedefler özellikle de Türkiye F-35 projesinden çıkarıldıktan sonra Kaan projesinin önüne konulan teknik hedefler isterler oldukça çıta son derece yükseldi. Ve biz buna 5. nesil çok rollü kabiliyetlere sahip olacak bir uçak olarak karar verdik. E, i̇sterlerin biraz genişlemesinden, uzamasından, büyümesinden dolayı da uçağın e, büyüklüğü, kapasitesi, menzil isterleri ve taşıma e, kapasitesi isterleri de arttı ve beklentiler e, işte biraz önce adını andığınız 2 adet F-110 motoruyla ancak uçurulabilecek bir uçak e, işaret etmeye başladı teknik çalışmalar ve tasarım işte hemen hemen donduruldu ve e, süreç de şu şekilde e, planlandı. Bu en nihayetinde son derece karmaşık, sofistike bir havacılık projesi, oldukça uzun bir geliştirme süreci olacak. Ee, geliştirme sürecinin e, önemli bir kısmı uçan prototiplerle yapılacak. Hı hı. Uçan prototiplerle yapıldıktan sonra bir e, ön e, limitli kabiliyetli bir ön seri üretim e, grubu uçak için yine tasarım dondurulacak ve bu uçaklardan Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne daha doğrusu Türk Hava Kuvvetleri'nin acil ihtiyacından dolayı 2030'lu yıllara mümkünse hatta varmadan o sırada ne kabiliyet var ise belirli bir miktar uçakta envantere katılacak denilmişti. Bu süreçte de geliştirme sürecinde ilk başta aslında bir statik uçak prototipi imal edildi. Bunun kodu P0. Bu uçak Aslen uçmayacaktı fakat Belirli bazı uçuş kontrolle ilgili bir takım sınamaları önceden yapabilmek için bu uçak Hızlıca uçurulabilir hale getirildi ve kısa 2 adet kısa uçuş yaptı Ve uçuş kontrol yazılımını çalışıp gerçek hayatta çalışıp çalışmadığını sınadı indi Bundan sonra 6 adet daha prototip uçak üretilecek bu 6 adet prototipin bir tanesi yerde işkenceye yatırılacak. E, kısaca çekiştirilecek, e, ittirilecek, kaptırılacak, düşürülecek ve kırılacak yerde. Bu bir statik test e, uçağı olacak. Fakat e, kalan 5 adet gövde uçması için yapılan 5 adet gövde e, neredeyse paralel bir şekilde üretimme e, bittikçe uçuş test kampanyasına katılacak. Son derece dünyadaki benzer geliştirme projelerinde de olduğu gibi eee Uçağının kanıt platformunun kendi motoru geliştirilinceye kadar da bu e, test kampanyası, prototip uçaklar, e, İKME e, <laughs> kendi motoruna benzeyen bir e, motorla e, bu test kampanyasını binlerce saat uçuşu yapacak ve bunun içinde e, ilgili makamlar Türkiye'nin son derece geniş olan F-16 filosunda senelerdir uçurduğu 1987'den beri Türkiye'de parçalarını üretip imal ettiği ve 87'den beri de hava kuvvetlerinde uçurduğu e, Amerikalı General Electric firmasının F-110 e, tipi motorlarından tedarik ederek evet, firmayla da e, bu motorun kontrolüne yönelik e, bilgi alışverişini, entegrasyon e, ortak çalışmasını da yaparak 10 adet 5 adet prototip için 10 adet motoru tedarik etti ve bunlar e, prototip uçaklarda yer almak üzere tedarik edildi. Türkiye'ye de bildiğim kadarıyla hepsi vardılar. İlk e, uçuşunu yapan P0 e, 2024 Şubatında ilk uçuşunu yapan P0 kodlu prototip de zaten yine aynı motorla havalandı. E, burada Hakan Fidan'ın bahsettiği ee, ihraç lisansı beklenen, onayı beklenen e, motorlar ise e, Türk Hava Kuvvetleri'nin acil ihtiyacına binaen envantere bir an önce kısıtlı kabiliyetle de olsa sokulmak istenen yaklaşık 20 civarında olduğunu biliyoruz. E, buna blok 10 seviyesi e, diye bir tedricen bir e, isim konuldu. Blok 10 seviyesindeki kanunları güçlendirmesi içindi. Bu da son derece zor, çok çok derin teknik müşkülat gerektiren modern bir süpersonik uçağın jet motorunu geliştirme projesini bir miktar rahatlatmak için yapıldı. Paralel olarak Türkiye'deki gaz türbini, uçak motoru, tasarım altyapısı seferber edilerek de yerli bir motor hatta şu anda üzerinde konuştuğumuz Amerika'dan gelecek olan motorlardan son derece daha modern hı hı. ve çok daha güçlü ve Kaan'ın aslında kendini bulması için bir takım asgari gerekliliklere de sahip bir yerli motor projesi de hali hazırda evet, zaten demek. geliştirme aşaması içerisinde. Fakat bunlar çok uzun, meşakkatli mühendislik süreçleri, test süreçleri. Bu sürede biz motoru da beklemek zorunda kalmayalım, envanterimizi donatalım bir an önce. Çünkü Amerikan motorlu yani F-110 motorlu Kaan da bir şeydir. Bir ilerlemedir. Ee, önemli bir kabiliyet sergiler ve en önemlisi de Kaan'ı biz hava kuvvetlerimize alıp uçurup bununla çeşitli e, kavramları, e, operasyonel konseptleri, taktikleri geliştirebiliriz e, isteği vardı. E, e, Sayın Fidan'ın söylediği e, şeyden yaptığı açıklamadan da anladığımız kadarıyla bu yaklaşık 20 adet uçaklık e, paket için istenen bir ön seri e, üretim paketi için istenen e, Muhtemelen 40-45 kadar motor belki daha fazla motor Run ihraç lisansı Amerika'da henüz onaylanmış değil elimizdeki veri sadece bu kadar e, geç kalıp kalmadığını birinin hayır deyip demediğini Amerikalıların e, refüze edip etmediğini bilmiyoruz Bu yönde de bir e, indikasyon yok aslında şöyle bir Kutunun dışından dışarıdan sektörün dışından bakan birisi olarak söyleyebilirim ki e, başvuru yapılmıştır doğrudur ancak yani o kadar da gecikmiş panik olacak bir e, süreç olmamış olabilir e, ve tahmin ediyorum ki bir refüze edilme şeyi olsaydı bundan haberimiz olurdu bu e, açık kaynaklara yansırdı diye e, düşünüyorum. Şimdi Kubilay Bey şöyle bir şey soracağım. Biz bunu daha önce çelik kubbe hava savunma sistemleri de yine işte de ilk duyurulduğu zaman o e, lansman videosu ortaya çıktığı zaman yine diğer başka uçaklarda hücrette vesaire. Şimdi <laughs> Türkiye'de çok sevilen bir kavram var yerli ve millilik ama bence tam da anlaşılamayan bir kavram bu. Özellikle savunma sanayi söz konusu olduğunda savunma sanayindeki sorunları eleştirmek biraz yerli ve milli e, düşmanlığı olarak lanse ediliyor. Ama diğer taraftan da dediğim gibi anlamıyoruz. Özellikle savunma sanayi gibi konularda böyle mühendislik, ağır mühendislik işleri getiren e, konularda yerli ve millilik ne demek? Ne olursa yerli ve milli olmaz gibi soruların cevapları kafamızda çok flu. Örneğin şunu sormak istiyorum. Biz Motoru sizin de bahsettiğiniz gibi yani yerli motorumuzu geliştirene kadar bu uçakların havalanması gereken motoru al Amerika'dan ya da başka bir ülkeden o opsiyonları da soracağım size birazdan. Aldık diyelim bu yerli ve milliliğe bir engel teşkil eder mi? Evet, yani Kaan projesinin ne yerliliğine ne milliliğine aler getirmez bu iş. Doğrusu da budur, normali de budur. Bu motorlardan ya bizde daha önceden eskiden beri yıllardan beri buna benzer motorlar üretile geliyor değil ilk defa yapıyoruz bu işi hı hı. ve açıkçası yerli motoru bekleyip Kaan'ın tekamül etme geliştirme süreçlerini yerli motora endekslemek son derece büyük bir şey olurdu. relaxlık olurdu açıkçası bu dünyada da bu şekilde yapılmıyor yani yakın zamanda gördüğümüz modern uçakların hemen hemen hepsinin uzunca bir süre prototip fazları, gövdenin, uçuş kontrolünün, konseptinin ne kadar ağırlık taşıdığının vesairenin sınanması süreçleri hep başka motorlarla o uçağın nihayetinde üzerine takılacak motorlardan başka motorlarla yapıldı. Dün bununla ilgili birkaç şeyi benim Podcast daşım Arda ile birlikte paslaştık. Ee, i̇şte e, Fransızların baya baya kendileri için yerli ve milli bir platformu olan neredeyse tamamını kendileri yaptıkları şu anda e, Rafal uçaklarının e, motorları e, daha yine Fransız üretimi Fransız e, Safran grubunun e, motorları. E, bundan önce prototip safhasını e, geçmek için e, bizim de şu anda hürjet e, uçağımızda e, kullandığımız Amerikalıların yine e, genel elektrik üretimi F404 motoruyla yapıldı. E, normali de budur, doğrusu da budur aslında. Burada eleştirilecek herhangi bir şey yok. E, ben de biraz e, hayretle izliyorum. Bize e, yerli ve milli dediler değilmiş diye yok öyle değil. Yerli ve milli bir proje ve son derece zor bir şey olan e, bir modern jet motoru da aynı zamanda biraz fasıla farkıyla birkaç sene arkadan yetişmek üzere geliştiriliyor. Kaan büyük bir projedir. Gerçekten çok büyük bir challenge'dır. Tabii Türkiye'de biz kısa süre içerisinde adeta panik halinde çok büyük aşamaları atlamak zorunda kaldık. Biraz da Türkiye'de Türk insanı bunu idrak etmekte biraz zorlanıyor. Türkiye'nin işte tıpkı tıbbiyesi gibi aslında mühendislik tarafı da güçlüdür. Proje yönetim tarafı fena değildir. Köklü kurumları vardır. TUSAŞ'tır, TEİ'dir vesairedir. ASELSAN gibi kurumlarının ciddi kurumsal kültürleri vardır. Ve bütün bunları bir araya getirdiğinizde çok zorlu projeleri hata yapmadan eksiksiz tamamlayabilir. Şimdiye kadar da Hemen hemen birçok projemizi de bu şekilde atlattık. Kırılıp dökülen olmadı, sansasyonel bir şey olmadı. Dolayısıyla biraz şeyi de çok tabii iletişimi de biraz festival havasında yapıldığı için bunların... Bir miktar sanıyorum bir yanılsama da e, oluştu. Fazla kolay gözüküyor bu işler. Yok o kadar kolay değil. E, Türkiye'de yapılabilen işler, başarılan şeyler, Türk mühendisinin, Türk yöneticisinin yapmaya e, başardığı şeyler hiç yabana atılır şeyler değil. Zaten siz de e, uluslararası diplomasi tarafını birebir izlediğinizi biliyorum. Bakış açısının hızlı bir şekilde değişmesi özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra değişmesi boşuna değil. Bizim bazen içeriden bakıp görmekte zorlandığımızı yurt dışından bakıp benzer süreçleri geçirmiş ülkelerden baktıkları zaman insanlar gözlerine inanamıyorlar. O zaman da işte hızlıca o zaman bize ortak olalım. Evet. Bu işte teklifleri geliyor onun da ürünlerini görüyoruz şu anda. Peki başka yerlerde örneğin Avrupa'dan başka ülkeden Çin'den ya da aklımıza gelebilecek başka bir ülkeden bu motor konusunda deneyimleme şansımız olur mu yani entegre konusunda oldu da Amerika'dan beklediğimiz çünkü karar çıkmadı evet. ee, diyelim. Nasıl olur öyle bir süreç? E evet. Bu vesileyle bunları şöyle bir dünya gezintisi yaparken aslında e, alt metinde e, dinleyiciler şunu da anlayabilirler. E, dünyada bunun bu tip motorların pek fazla örneği yok. <laughs> Ve Türkiye'de yapılmaya çalışılan yerli motor projesi işte bu kadar nadide belki bir elin parmakları e, kadar e, projeden birisi olacak. E, onun için hafife alınmaması gereken bir şey. E, şu anda üzerinde bahsettiğimiz F110 motoru bir tane de hemen hemen e, ikizi diyebileceğimiz yerine kullanılabilecek. Yine Amerikan yapımı Pratt Whitney denen firmanın e, üretimi bir de F-100 motoru var. Bunun dışında e, bizim batı dünyasından alabileceğimiz buraya takıp e, Kaan gibi iri büyük isterleri e, iddialı bir uçağa e, hakkıyla test edebileceğimiz başka bir motor yok. E, Rusya'da ve Çin'de bu kapasitede motorlar var. Ee, alternatif bir dünyada diyeyim. Alternatif bir dünyada bu motorlardan tedarik edilip alınıp projeye konulabilir mi? Olabilir. Ancak e, motor ve e, uçağın kendisi, hava alıkları, bütün aerodinamik tasarımlar adeta el ve eldiven gibi birbirine göre tasarlanır. Ee, biz de Belirli boyutlara, ölçülere, belirli motor karakterlerine sadık kalarak Kaan'ı projelendirdik ve şu andaki prototiplerdeki F-110 motorlarıyla da aynı şekilde de devam edeceğiz. Bunların fiziki özelliklerine pek dokunmayacağız uçağın. Rusya'da Çin motorlarına geçtiğimiz takdirde gövdenin baştan tadil edilmesi ve birçok tasarım işinin yeniden yapılması, ağırlık merkezleri vesaireleri bunların tekrar tekrar elden geçmesi gerekir. E bu da bu sefer asıl Kaan projesini çok geciktirir. Belki de öyle bir hale e, gelir ki neredeyse bizim yerli motorumuza ancak yetişecek hale gelir. Bu biraz e, şöyle denkleme koyduğunuzda pek makul bir çıktı vermeyen senaryo. Ben orada e, e, Hakan Fidan'ın sözüne yani başka arayışların yöneltir sözünü e, bilgisini kaynağını nereden aldığını bilmiyorum açıkçası. E, fakat bunu ben e, Türk savunma sanayine ve aslına bakarsanız bundan da daha önce daha öncelikli olarak Türkiye'nin e, caydırıcılığına ve e, vurucu gücüne de e, ilgi gösteren bunu araştıran bunun üzerine konuşup yazan biri olarak bunu şöyle yorumlamak isterim. E, bu konudaki alternatif arayışı Kaan projesinin yerli motorla envantere alınması. Onun beklenmesi ve bu süre içinde e, dünyadan e, ve muhtemelen de aslında batı dünyasından bir ara çözüm e, uçak temini. Yani Türk Hava Kuvvetleri'nin e, gücünün e, bu e, süreç içerisinde caydırıcılığını yitirmemesi e, için e, bir uçak temini e, olarak ben buna bakarım. Zaten bunlarda devam eden projeler F-35'in evet. e, o konudaki düğümün çözülmeye çalışması... Modern F-16'ların tedarik edilmeye çalışılması ki orada bir sorun da yok yani kongre falan da izin verdi evet, evet. aslında gönderin dersek gönderirler alırız yani onu. O Ve bize zamandır... kaldı sanki yani bizim yeşil ışık yakmamız bekleniyor özellikle F-16'larda anladığım kadarıyla çünkü Amerikan kongresindeki o... süreç bitti artık onaylayan evet. onayladı gibi evet yani bir F-35 evet. düğümleri hala söz konusu anladığım kadarıyla. Doğru. Doğru yani biz de haklı olarak biz çok zengin bir ülkenin bütçeleriyle çalışmıyoruz. Türk Hava evet. Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri o bakımdan gerçekten ayrı bir test konusudur. Bu kadar kıt kanaatle bu kadar etkin olabilmek bir örneklerinden bir tanesi de aslında tek motorlu görece hafif ve çok rollü bir uçak olan F-16'yı her rolde kullandık biz her şeyi yaptık yani şeyin biz baya son damlasına kadar son imkanına kadar bunları kullanırız bunun ciddi bir örneğidir genel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri ve özellikle Türk Hava Kuvvetleri bu konuda tabi ayağını yorganına göze uzatmak ister bütçelerde belli çok pahalı platformlar bunlar tabii, almakla da bitmiyor işletmesi çok pahalı platformlar Dolayısıyla e, muhtemelen hava kuvvetleri F-35 imkanı halen bir olasılık olarak görünüyorken e, yeniden F-16 masrafı e, yapmak istememiştir. Doğrudur. Bunun dışında bir de Avrupa'dan Eurofighter'ın Avrupa. tedarik edilmesi gibi opsiyonlar çalışılıyor. Bildiğim kadarıyla da orada da neredeyse işin sonuna geldik. E, bir yerden sonra işte e, Kaan'a motor alabilir miyiz? E, bu ilk e, prototip sonrası kısıtlı kabiliyetli Blok 10 Kaan'lar... Takriben ne zaman hizmete girebilir? f 35i alabilecek miyiz vesaire? Bunun gibi birçok değişken muhtemelen berraklaşmaya başladığı zaman önümüzdeki aylarda sanıyorum bir hal ve yol istikamet kestirilecektir. Bu alternatif motor hakkında bir sormak istediğim bir soru daha var çünkü yine bunu da sosyal medyada çok görüyorum, yazan çizenler de oluyor. Eldeki F16'daki motorları elden geçirip Takma ve kullanma imkanı var mıdır diye çok soruluyor anladığım kadarıyla. Böyle bir imkan var mıdır? Yani e, makul bir çıktı olur mu sizin de işinizde eldeki F-16'lardaki motorları kullanmak? Evet. Birçok şey söylenebilir teknik e, mühendislik açısından işte e, ticari koşullar vesaireler açısından birçok şey söylenebilir ama ben bunların hepsini pas geçeceğim bir şey söyleyeceğim böyle bir durumda kalmamalıyız bu durumda kalıyor olmamalıyız evet. e, zaten e, o şartları gerektirecek bir zorlama da yok gibi gözüküyor şu anda ben onu hissedemiyorum en azından. Bu eski ambargo dönemlerinin geçtiğini hissediyorum. En kötü ihtimalle zaten az önce konuştuğumuz gibi kongreden bir onaylanmış modern F-16 var. Biraz tedarik ederiz bari 3-5 sene zaman kazanırız en azından. Zaten mevcuttaki filodaki F-16'lar için de yerli bir modernizasyon projesi var. En başta ASELSAN'ın yürüttüğü. Ee, bu da çok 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 kapsamlı bir proje. Gerçekten dünyada yine eşi benzeri olmayan bir e, proje. E, gerçek anlamda öyle. E, dolayısıyla yani F16'lardan motor söküp şeye takmak zorunda, kahveni takıp bir 20-25 kahveni bu şekilde uçurmaya çalışmak durumunda. Ee, kalıp kendimizi İranize etmiyor olmalıyız. Bunu ben şu anda tartışmayı bile zul görürüm açıkçası. O zaman tüm bu yaptığımız tartışmalar ışığında son soruya getirmiş olsun bu da beni. Belirli ülkelere satışlar söz konusu oldu. Endonezya'ya yanlış bilmiyorsam 48-50'ye yakın bir <laughs> uçak satışı gerçekleşti. Anladığım kadarıyla başka ülkeler de var. Ee, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın temasla kurduğu Belki istenecek ilerleyen zamanlarda anlaşmalarında e, imzalanacağı. Hı hı. herhalde bir halel getirmez değil mi bu satışların e, yani yapılmasına ya da yapılmamasına bu motor durumu? E, ben pek etkileyeceğini zannetmiyorum açıkçası çünkü bütün bunlar yani işte Amerika'dan bu 40 45' ya da her kaç adetse bu motorları alamamak en fazla e, yerli motor projesine ayrılan kaynağı e, arttırır belki hı. işte takvimleri sıkıştırmaya başlar fakat en başta şu anda bilinen tek ihraç müşterisi Endonezya gibi gözüküyor. O da zaten yerli motorla istedi. Bir de tabii şöyle bir şey de var. Kaan projesi az çok işte umu edilen, murad edilen kabiliyetlerine ulaştığı zaman 2030'lu yıllarda gerçekten dünyadaki en yetenekli uçaklardan bir tanesi olacak. Bunu bunu olmamız lazım. Bu e, Bunu ihraç ettiğiniz ülkeye e, ciddi bir kuvvet çarpanı ihraç etmiş oluyorsunuz. Çünkü muhtemelen o sırada artık Türkiye'de Türk Hava Kuvvetleri de e, bütün o NATO disipliniyle, e, yılların getirdiği operasyonel tecrübesiyle e, bütün o e, operasyon yapabilme kabiliyetini de bu platformla harmanlamış olacak. Dolayısıyla e, aynı zamanda sadece uçağı platformu değil bir doktrin, bir e, taktikler bütünü de ihraç edebilmiş olacak. Dolayısıyla aslında e, kanı yerli motoruyla verebildiğiniz, e, tam kapasiteyle verebildiğiniz bir ülkeyi başka bir lige sokarsınız. Türkiye'de o sırada hava savunması açısından ve caydırıcılık açısından farklı bir lige girmiş olacak. Dolayısıyla e, başta Amerika olmak üzere, bu tür bir platformun dünyada yayılması, dağılmasına ilişkin bir takım soru işaretlerinin olması, bunu kontrol etmeye çalışmaları son derece de normal ve doğal olur. Herhangi bir uçak olmayacak çünkü Kaan. Burada şeyi beklememek lazım. İhracat sürecinde Türkiye'nin Kaan'ı ihraç etmek isteyeceği olası ülkelere, yurt dışından motor Tedarik ederek ihraç etme söz konusu olur muyu bence baştan hiç düşünmemek lazım. Ben pek mümkün olabileceğini zannetmiyorum. Hem bir rakip olduğu için Batılı ülkelerin ya da Amerikan havacılık askeri havacılık endüstrisine rakip olacağı için hem de kalan çok kabiliyetli bir platform olacağı için burada artık şeyi beklemek lazım yerli motoru beklemek lazım. Onu da herkes farkında zaten. Kubilay Bey çok teşekkür ederim, Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize teşekkür ederim. Bir sonraki yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Zeytin dalını bahane ederek size başka bir haber vermek istiyorum. Mikroskop dergimizin edebiyat atölyesi inşa etmek atölyesi olarak ilk kez sizlerle buluşacak. Bu cumartesi başlıyoruz. Bilgi gördüğünüz gibi ekranda.